Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Kore alfabesi ile yazıya girişi öğreneceğiz birlikte. Evet sevgili arkadaşlar, dersimize başlamadan önce temel kuralları hemen yazalım. Defterimizin en başına bu kuralları yazalım. Şöyle SS almak isteyenler için tutalım. Evet. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Birinci kural. Korece hece hece yazılan bir dil. Bir heceyi yazıyoruz kelimede, sonra ikinci heceyi yazıyoruz arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bizim yazdığımız gibi peş peşe harfleri dizmiyoruz. Hece hece gidiyoruz. İkinci kuralımız, sesli harfler daima sessiz harflerden sonra yazılır. Peki A ne olacak diyeceksiniz arkadaşlar. A ne olacak arkadaşlar? Başına bu bizim sessiz harfimiz vardı ya, ın harfi, in. Bu gelecek arkadaşlar. Buradayken bir sesli harfe bir etkisi olmayacak. Ama hece sesliyle başlıyorsa daima ing'ı getireceğiz arkadaşlar başa. Üçüncü kuralımız, dik konumda yazılan sesli harfler daima ünsüzün sağına, yatay konumda yazılan sesli harfler daima ünsüzün altına yazılır. Bunu hemen birazdan göstereceğim arkadaşlar. Çok basit. Sadece bunu bir ezberleyin. Dik konumdaysa ünsüzün yanına, yatay konumdaysa ünsüzün altına. Bunu hemen ezberliyorsunuz. Hece sesli harf ile başlıyorsa başına daima ing gelir. İng hecenin ya başında ya sonunda olur arkadaşlar. Yani hecenin orta yerinde ing olmaz. Ve sonunda ise mutlaka ın sesi verir kelimenin sonunda. Annyeong, annyeong. Orada ın var arkadaşlar. Burada a, a sesi verirken yong derken sonunda, değil mi? Şimdi şu üçüncü maddeyi birlikte açalım.
Evet arkadaşlar, alfabemiz nasıldı? Bu şekildeydi değil mi? Hızlıca bir tekrar edelim isterseniz. Tabii bunların hepsini ilk iki derste ezberlemiş olacağız bu derse geçmeden önce. Yoksa ne yapamayız? Hiçbir şey anlamayız. Evet, harflerimizi okuyalım arkadaşlar. Ga, na, da, la, ma, ba, sa. Neydi? Sessiz harfimizdi. Yın. Ja, ça, ka, ta, pa, ha. Bu P, Ç, T, K. Bakın nasıldı? Şuradan başlıyor buraya kadar. Bizim Türkçedeki sert sessizler. P, Ç, T, K bunlar. Biraz sert bir şekilde okunuyordu arkadaşlar, değil mi? H. Bu neydi arkadaşlar? G. G. Çift yazılan ünsüzler sert okunacak arkadaşlar. Çok sert bir şekilde okunacak. Normalde burada yumuşak değil mi bu? Ama burada sert bir şekilde söyleyeceğiz. G. G. D. D. B. B. S. S. Ve P. P. Sert bir şekilde söyledik. Öyle değil mi? Bunlar da neydi arkadaşlar? Bizim sesli harflerimizdi. A, Ya, O, Yo, I, A, Y, A, Y, Y, O, Yo, U, U, I, V, V, W, Va, Va, W, W, V, V, W, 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 W. Evet arkadaşlar. Harflerimiz nasıldı? Bu şekildeydi. Şimdi bunları ben iki taraflı ayırdım gördüğünüz gibi. Şöyle ortasına bir çizgi çekelim arkadaşlar. Maddemize ne demiştik? Dik yazılanlar her zaman sessiz harfin yanına geliyor demiştik, değil mi? Gördüğünüz gibi nasıl yazıyoruz biz A'yı? Dik bir şekilde yazıyoruz. Yukarıdan aşağı ve sağdan sola dik bir şekil, soldan sağa pardon, dik bir şekilde yazıyoruz değil mi? O zaman ne oluyor arkadaşlar? Biz bu seslileri, bu dik yazdığımız seslileri ne yapıyoruz? Sessizin yanına getiriyoruz arkadaşlar. Na, ha. Tek başına yazdık. Ne oldu? A oldu. Değil mi arkadaşlar? Ya da ne dedik? Bo derken arkadaşlar. Hepsini, bunların hepsini ne yapıyoruz? Yanına yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Bunlar da bizim yatay bir şekilde yazdığımız seslerimiz. Bakın şunlar ne? Şu ikili olan, daha komplike olanlar arkadaşlar. Yine başta yatay ve yanında dikey var değil mi? Bunların hepsi de arkadaşlar sessiz harfin altına yazılıyor. Yani bu C'nin altına bunlardan O geldiğinde Jo sesini çıkartırken ne oluyor arkadaşlar? Altına geliyor. Dikey yanına, yatay altına. Kural çok basit arkadaşlar. Sessiz olduğunda, yani tek bize yo sesi verdiğinde ne yapıyoruz peki? Bizim sevgili sessiz harfimiz yine üstte ve altında da yo sesini veren sesli harfimiz var değil mi arkadaşlar? Bu şekilde kural çok basit. Yatay yazılanlar alta, dikey yazılanlar yana geliyor. Kuralımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, gelelim üçlü, üç harfin yan yana bulunduğu heceleri nasıl yazacağız? Şimdi şöyle gösteriyorlar arkadaşlar. Ben de size aynı o şekilde yapayım. Şimdi buraya ne geldi arkadaşlar? Sessiz harfimiz. Ne oluyordu dik yazdıklarımızda? Yanına sesli geldi değil mi? Şimdi bunlar da nereye geliyor arkadaşlar? Bu üçüncü sessizimiz buraya geliyor. Aşağı yine sessiz harf geliyor. Bunlar da ne oluyor arkadaşlar? Nasıl geliyordu? Sessiz, sesli. Şöyle yapalım. Negatif sessiz olsun. Pozitif sesli. Ne oldu arkadaşlar? Altına bir adet daha sessiz harf geldi. Suk dediğimizde arkadaşlar suk ne yaptı? Geldi altına. Peki arkadaşlar, burada ne oldu? Nam yazarken sessizimizi yazdık, yanına sesli harfimizi yazdık. Ne yaptık arkadaşlar?
Nam. Altına yine sessiz harfimizi getirdik. Şu şemaları da bu şekilde çizebilirsiniz. Üçlü hecelerde bu kural değişmiyor, alta geliyor. Yani kısaca üçlüde o üçüncü harf her zaman dönüyor aşağı arkadaşlar. Hiçbir zaman ne yapıyor? Gidip de bunun yanına bizim normal Latin dillerinde yazdığımız gibi dümdüz yazılmıyor. Aşağı dönüyor arkadaşlar. Yanına gitmiyor. Bu kuralımız da bu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım? Birlikte örneklendirelim arkadaşlar. Burada ne yaptık? Sessiz harfimizin yanına sesli harfimiz geldi. Dik bir şekilde yazdığımız A harfimiz geldi. Ve burada da ne oldu? Sessiz harf, yatay sesli ve yine sessiz harfimiz geldi. Bu hecemiz ne arkadaşlar? Ma. Ne oluyordu bu ikisi birlikte? Bu ses vermiyordu baştayken, değil mi? Bu neydi? Im. Mam. Arkadaşlar. Kalp demek. Mam. Buraya bakalım hemen. Burada da yine başa geldi. Başa geldiğinde Nyon ne yapıyordu arkadaşlar? Ses vermiyordu. Bakın. Bu neydi? O harfimizdi değil mi? M geldi. Om. Hemen sessiz sesli yine yan yana geldi. Dik bir şekilde. M A. Omma. Anne demek arkadaşlar. Buraya bakıyoruz şimdi. Ne olmuş arkadaşlar? Dikey şekilde seslimiz yine başında sessiz harfimizle beraber gelmiş. Alta N gelmiş. Nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Bu ses vermiyor. Bu tek başına. A yanı altındakiyle beraber an oluyordu değil mi? Hemen buraya bakıyoruz arkadaşlar. Ne demiştik? Başa geldiğinde ses vermiyor. Sona geldiğinde belli belirsiz ın sesi veriyor arkadaşlar. Yutularak. An. Ne burada? Yine ne? Yo. Anyon. Anyon.
안녕. Ne oldu arkadaşlar? H, A, H, S, E, S, Yo sesimiz. 안녕하세요. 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 Evet arkadaşlar, son olarak buradaki sessiz harflerimiz üçüncü bir ses olarak şöyle yapalım yine. Üçüncü bir ses olarak buraya yahut dik yazılanlarda buraya sona geldiğinde arkadaşlar okunurken genel anlamda yutularak okunuyor arkadaşlar. Örneğin G, bu ses arkadaşlar, G sesimiz okunurken bak, bak yutuyoruz arkadaşlar. Baştayken yutmuyoruz ama sona geldiğinde okunurken bak biraz yutarak çıkartıyoruz. Benim anladığım kadarıyla, bildiğim kadarıyla arkadaşlar N sesi, L sesi, M sesi arkadaşlar belirgin bir şekilde okunuyor. Ve biliyoruz ki sessiz harfimiz sonda ın sesi veriyor. Şöyle Türkçe bir şekilde yazarsak ın sesi veriyor. Bu sona geldiğinde arkadaşlar pam, pam, M'yi duyabiliyoruz. Pal, L'yi duyabiliyoruz. Ya da N sesini duyabiliyoruz. Fakat diğerlerinde biraz daha yutarak söylüyoruz arkadaşlar hece sonunda. Ve arkadaşlar eklemek istediğim bir şey daha var son olarak. Biz şimdi gördüğümüz tüm bu şeyler gözümüzü lütfen korkutmasın. Ne yapacağız arkadaşlar? Şekil dillerinde alfabemiz var ama biraz şekilli bir alfabe değil mi? Bu tarz şeylerde kelimeleri ezberlerken ne örnek vermiştik?
Mağım, kalp demiştik değil mi? Bunu biz mağım olarak ezberlemiyoruz arkadaşlar. Bir bütün olarak ezberliyoruz. İki heceye ayrılıyor. Maım diye okunuyor. Hece hece maım diye okunuyor arkadaşlar. Bu şekilde bütün olarak görseliyle de kafamızda tutmaya çalışıyoruz. Çünkü neden? Bu Latin alfabesi gibi dümdüz giden bir yazı değil. O yüzden kafamızda bu şekilde tutarsak her zaman daha rahat yazabiliriz. Daha rahat yazıya dökerken diyeyim, daha rahat kafamızda şekillendirebiliriz arkadaşlar. Ve bazı zor yazımlarda işte bu nereye geliyor, bu işte cümlenin sonunda nasıl geliyor şeklinde sorularda, bu arada sadece bu ve bu cümlenin bu üçlü hecelerin sonuna geliyor arkadaşlar. Onu da verelim. Diğerleri, diğer ikililer gelmiyor. Nerede nasıl geliyor da biz okudukça, kelime ezberledikçe, kelimenin bütününü aklımızda tuttukça ne olacak arkadaşlar? Oturacak. Yani biz annyeonghaseyo diye ezberledik bunu. Ne yapmayacağız? Burada kalmayacak. Yoksa ne yaparız? Yanlış yazarız. Kelimenin tamamını hece hece nasıl yazıldığıyla beraber aklımızda tutmaya çalışacağız. Bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler diliyorum. Sormak istediğiniz bir soru varsa lütfen videonun altına bana not bırakın arkadaşlar.